Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu ek gıda. Başlıktan da anlayacağınız üzere. Ek gıdaya geçerken ilk önce neler aldık? Neler ihtiyaç? Ee, sonrasında ek gıdaya geçiş adımlarımız neler oldu? Ee, ek gıdaya geçtikten sonra ne gibi problemler yaşadık? İşte mama meme reddi oldu mu? Ek gıda reddi oldu mu? Bunlarla nasıl başa çıktık? Ee, taktiklerimiz nelerdi? Ee, bir gün içerisinde e, neler yedirdim? Bunlardan bahsedeceğim size. Öncelikle e, ek gıdanın başındaki alışverişlerimizden başlayalım. E, mama sandalyesi. Tabii tam görünmüyor. E, böyle bir mama sandalyesine ihtiyacınız var. Evet, Dorukhan da <laughs> onayladığına göre. Sonra böyle bir meyve süzgeci. Şöyle bir önlük ama önlüğün formunu kendiniz belirleyebilirsiniz. E, biz meyve... Hayır. Vurmak yok anneciğim. <laughs> Vurma. Ama vurmamalısın oğlum. Ee, biz meyve yerken genelde bunu kullanıyoruz ama işte e, püre, çorba e, gibi e, durumlarda e, koldan geçmeli önlüğümüz var. Onu kullanıyoruz. E, bu şekilde ilerliyoruz. E, sonra şöyle mama kaşıklarımız var. Bu şekilde. Al oğlum. Dorukhan'ın da oyalanması lazım. Olmazsa olmazımız cam rendemiz. Kesinlikle almanız gerekiyor. Sonrasında şöyle bir haşlama aparatı. Suda haşlama aparatı. Ee, bunu tencerenin içine koyuyorsunuz. Tencerenin altına böyle e, üstünü geçmeyecek kadar su koyuyorsunuz. Sebzeleri de içine koyup haşlıyorsunuz. Şöyle bir mama kabı aldım ben. Ama siz istediğiniz tarzda alabilirsiniz. Biz bu şekilde bir şey aldık. Ee, bir de suluk. Bu sulukların bin bir çeşidi var. Ama e, Dorukhan sadece bunu kabul ettiği için biz bunu aldık. Daha öncesinde cam e, küçük cam suluklar var. Herkes biliyordur, görmüştür. Ondan kullanıyorduk. Yani onunla alıştı suya. Sonrasında aynı formda bunu bulunca bunu aldık. O kırılmıştı zaten. Ee, evet anneciğim, sen kırdın. E, Dorukhan'a alışverişlerimiz bunlardı. Tabii daha sonrasında küçük tencere almak zorunda kaldık. Küçük bir tava almak zorunda kaldık. E, gibi gibi şeyler aldık. Ama temel ihtiyaç listesi bunlar aslında. En temeli bunlar yani, öyle söyleyeyim size. E, doktorumuz beş ay yirmi günlük falandı Dorukhan. E, ek gıdaya başlayın artık dedi. Başladık. E, kabak, havuç, patates, e, yoğurt. Sonrasında işte elma, armut, şeftali, nektari, o tarz şeylerle gittik biz. üç gün kuralına göre gittik. Çünkü e, doktorumuz sordu bize. E, Ailenizde alerjiye yatkın biri var mı diye, ee, işte meyvelere, sebzelere alerjisi olan biri var mı ya da işte daha farklı şeylere falan. Ee, benim bazı şeylere alerjim olduğu için Dorukhan'da da üç gün kuralıyla gitmemiz gerektiğini söyledi. Olmasaydı eğer ailede alerjik bir geçmiş olmasaydı Dorukhan'ı üç gün kuralıyla götürmemize gerek yoktu. E, sadece yumurta ve yoğurtta e, deneyecektik üç günü. Geri kalanında normal ilerleyecektik. E, üç gün kuralına göre ilerledik. Her üç günde bir sebzesi değişti. Sonrasında bütün sebzeler, tadımlar bittikten sonra üç gün ara verdik. Bizim Dorukhan'da bir de şöyle bir sıkıntımız vardı. Ee, ilk ek gıdaya geçtiğimiz, yani ilk e, tadımlarda değil ama pürelere geçtiğimiz zaman e, Dorukhan'da beyaz kaka problemi oldu. E, sindiremediği için beyaz kaka yapmaya başladı ve doktorumuz dedi ki yavaş ilerle. Çok az az ver. Hani e, günde bir kaşık, iki kaşık, yani üç kaşığı geçmesin. Üç kaşık derken yemek kaşığından bahsetmiyorum. Dorukhan'ın kaşığından <laughs> bahsediyorum. E, zaten bunlar tadımlık, doyumluk değil. Yavaş yavaş ilerledik. E, beyaz kaka problemimiz bittikten sonra normale dönebileceğimizi söyledi. Biz e, yaklaşık altı buçuk aylığa kadar falan evet bu problemleri yaşadık. O yüzden çok yavaş bir şekilde ilerledik. Daha sonrasında sakın onu üstüme sürme. E, beyaz kaka problemimiz bittikten sonra günde iki öğüne çıkardık. Bu iki öğün de ilk başta bir yemek kaşığını geçmeyecek şekildeydi. Yani bizim kendi yemek kaşığımızı geçmeyecek şekildeydi. İki öğüne çıkarttığımızda günde sadece dört yemek kaşığı olarak e, verebilirsin dedi. E, sonrasında üç öğüne çıkarttık. Yani bunlar böyle iki haftada bir böyle arttı diyeyim size. Öğünlerimizi şu şekilde arttırdık. Önce e, bir öğün verirken sadece öğlen veriyordum. Öğlen yemekten sonra genelde bir iki şey, öğlen uykudan sonra genelde bir iki civarı veriyordum. E, emzirdikten sonra Dorukhan bu arada mama almıyor. Sadece meme alıyor. Meme reddi olmaması açısından da e, Dorukhan beslendikten bir saat sonra vermemi önerdi doktorumuz. Dorukhan emdikten bir saat sonra ek gıdadan böyle bir iki kaşık veriyordum. E, iki hafta bu şekilde gitti. Bu arada iki hafta bu şekilde giderken ne oldu? Anneciğim. Çok ağzına sokma. Bak burasını sok. Bak. Ee, iki hafta bu şekilde gitti derken ilk hafta bir kaşık ver, bir yemek kaşığı kadar verdik. İkinci hafta e, iki yemek kaşığı kadar verdik. Üçüncü haftaya geldiğimizde e, iki öğüne çıkardık. Yani bir öğlen veriyorduk, bir de akşam veriyorduk. Akşam da böyle dört beş gibi veriyorduk. Yani öğlen on iki bir, akşam dört beş civarı veriyorduk. Zaten yedi buçuk sekiz gibi de uyuyordu Dorukhan.
Ee, daha sonrasında yine üç kaşık olarak, yani üçüncü hafta üç kaşık olduk, dördüncü hafta dört kaşık olduk. Bunu tamamladıktan sonra e, doktorumuz dedi ki artık dedi sabah kahvaltısına da geçin. Sabah kahvaltılarında da yumurta sarısını ilk önce üç gün dene, ondan sonra vermeye başla. Biz de yumurtayı e, ilk üç gün boyunca verdik. Baktık bir sıkıntı yok. Yumurtada da aynı şeyi söyledi bize. Yumurtayı üç gün ver, üç gün bekle dedi. Ama yumurtayı üç gün verdim. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Bekleme gereği de duymadım. İsteyen bekleyebilir. Ben yapmadım diye siz de yapmak zorunda değilsiniz. Sonra e, kahvaltılara başladık. Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Sonra biz kahvaltılara başladık. Ee, sabah, öğle, akşam olarak ilerliyoruz e, yemeklerimize bu arada. Ee, sabah kahvaltı yapıyoruz. Saat dokuz civarı, sekiz buçuk dokuz civarı. Bu arada Dorukhan yedi buçuk sekiz arası uyanıyor. sekiz buçuk dokuz civarı kahvaltısını yapıyor. onda da uyuyor. Sonra onda uyuduğu zaman bazen on bir buçukta uyanıyor, bazen on ikiye doğru uyanıyor, bazen on birde uyanıyor. O Dorukhan'ın kendi keyfine kalmış bir şey. Saat on ikide öğlen yemeğini yiyor. on iki bir arası o civarlarda, artık uyandığı saate bağlı. Öğlen yemeğini yiyor. Öğlen e, genelde çorba yapıyorum ona. Bağırma. Bağırma bakayım. Öğlen genelde çorba yapıyorum ona. E, mevsim sebzelerinden çorbalar yapıyorum. Her gün değişik bir tarif yapıyorum. Bu arada Instagram'dan takip ederseniz şuralarda bir yerlere yazacağım. Ee, Instagram'dan takip ederseniz her gün sabah, öğle, akşam ne yediriyorsam bunları paylaşıyorum. Gün içerisinde yaptığımız aktiviteleri de aynı şekilde paylaşıyorum oradan. Ee, her gün değişik bir aktivite, her gün değişik bir menüyle <laughs> yolumuza devam ediyoruz bu süreçte. Evet oğlum. Evet anneciğim. Öğlen e, bu tarz yemekler veriyorum. Saat dört beş gibi meyve veriyorum. Bazen böyle iki meyveyi karıştırıp püre yapıp veriyorum. Bazen meyve Heh. Bazen meyve süzgecinde veriyorum. Değişiyor. E, bu arada şeye özen gösteriyorum. Bugün elma vermişsem yarın armut veriyorum. Bir sonraki şeftali veriyorum. Daha sonra tekrardan elmaya dönüyoruz. Yani bağırma. İki gün üst üste aynı meyveyi vermemeye dikkat ediyorum. Ee, akşam da saat altı civarında. Bu arada ee... ne oldu?
Saat altı civarında da akşam yemeğini yemiş oluyor, püresini. Ee, bazen çorba içiriyorum, bazen püre yapıyorum, bazen gece maması yapıyorum. Ee, gece maması derken kendi e, işte irmikle, bilmem neyle, kemik suyuyla, bir şeylerle bir şeylerle karıştırıyorum. Bunların dediğim gibi tarifleri Instagram'da var. Ee, her gün paylaşıyorum. Oradan bakıp siz de yapabilirsiniz. Ee, akşam da bu şekilde yedirdikten sonra saat sekizde en geç uykuya yatırıyoruz. Ama bu birkaç gündür e, ne derdi var hiçbir şekilde çözemiyorum. Çok böyle dengesizleştik. Gece uyumuyoruz, akşam erken yatıyoruz, sabah geç kalkıyoruz. Böyle bu birkaç gündür bu düzensizlik var ama e, genel olarak düzeni bu şekilde. E, ek gıda reddi yaşadığımız zamanlarda ise ben çok üzerine gitmedim. Ya da eğlenceli hale gelsin diye e, evet biraz fazla kirlendi ama önemli değil. Hani eğlensin, sevsin, hoşuna gitsin diye genelde önüne kendim koydum. O parmaklarıyla soktu, elini ağzına soktu, sokmadı. İşte e, bu tarz, bu tarz, bu tarz şeylerle e, sevmesini sağladım. Daha sonra denedim. Yani mesela öğlen yemek istemedi mi? E, ya da istemiyor mu, reddediyor. Hemen önüne koyuyorum, bırakıyorum. Kendi orada eğleniyor, oynuyor, yiyor, yemiyor, bir şeyler yapıyor. Bırakıyorum. Akşam verdiğim zaman alıyor. Ya da iki gün üst üste mesela hiç yemek istemedi, vermedim. E, vermedim derken bunun yanında hiç vermedim değil. Önüne koydum, B L V yöntemi şeklinde. Önüne koydum, kendi yemek istediği kadar yedi ya da yedi yemedi, işte yaladı, hani doydu doymadı bilmiyorum. Ee, ben bu şekilde ilerledim ve şu anda ne verirsem yiyor. Yoğurt yemedik ilk başta, hiç sevmedik. Ee, yoğurdu da birkaç gündür yemeye başladı. Ben sürekli ara ara teklif ediyordum ama böyle e, bir kaşık iki kaşık yedi, baktım ki yemiyor, daha zorlamıyordum. Yani üç kaşığı geçirmiyordum zorlamamak adına. Üç sefer teklif ediyordum. Yemezse daha teklif etmiyordum. Bazen önüne koyuyordum, böyle mıncıklıyordu falan. Diyeceksiniz ki israf. Hayır anneciğim. Olmaz. Diyeceksiniz ki israf ama sonuçta çocuğun bunu öğrenmesi gerekiyor bir şekilde. E, B L V yöntemine geçeceğim. Ben sadece eski usul beslemiyorum. Aynı şekilde B L V ile gidiyorum. Yani ikisini bir arada götürüyoruz. Anneciğim. Hadi güzel otur. Hadi güzel otur. Ben hem B L V olarak gidiyorum hem kendimi yediriyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Ee, gün içerisinde bu dedim ya, sabah öğle akşam bir de ara öğünümüz var dedim ya. Onun haricinde e, haftada birkaç gün yapıyorum bunu. Bazen akşam yemeklerinde yapıyorum. Eğer erken yedirmişsem ya da ne bileyim çok erken yemişse acıkmış oluyor mesela, bazen ağlıyor yemek için. Veriyorum. Ee, oğlum bana mı geleceksin? Gel. Kucağıma gelecek misin?
Hmm. Hadi güzel güzel otur bakayım. Ha bakalım. Ee, bazen kabak, bazen patates, bazen havuç, e, karnı yok, brokoli. Karnabahar nereden çıktı? Brokoli e, haşlıyorum, önüne koyuyorum, kendi yemesini sağlıyorum. E, bunun yanında da e, Dorukhan acayip derecede salatalığı seviyor. Benim gibi o da. Ben de salatalığı çok severim. Salatalığı dörde bölüyorum, kabuklarını soymadan bu arada veriyorum. Salatanın içini kemiriyor ve yiyor. Gel. Hoppa. Bak. Salatalıkların içini kemirip yiyor. Ee, yani B L W yöntemi kendi tamamen bırakmıyorum kendine. Ama e, kendisinin de bunu öğrenmesini sağlıyorum. Bazen kaşıkla oyun oynamak istiyor, yemek istiyor, şey yapmak istiyor. Kesinlikle geri çevirmiyorum. Eline kaşığı veriyorum. Ee, içine işte ne varsa, püre mi, meyve mi, ne varsa koyuyorum kaşığın içine, veriyorum eline. Yiyor, yemiyor, döküyor, saçıyor, <laughs> bir şeyler yapıyor. Ama ben e, bu sayede, hayır anneciğim olmaz. Bu sayede e, ek gıda reddini engelledim. Şu anda dediğim gibi e, yemesinde herhangi bir sıkıntı yok. Çok da güzel yiyor. Al. Doruk al. Bu arada uzun zamandır video çekmiyorum çünkü sebebi bu. Asla yerimizde duramıyoruz. Sürekli hareketliyiz ve her şeye ilgimiz çoğaldı. Bu da beni biraz fazla zorluyor. O yüzden video çekmekte çok zorlandığım için ee, bir süredir çekemiyordum. Ee, ek gıdayla alakalı söyleyeceklerim bu kadar benim. Hani miktarlarımız, e, öğünlerimiz bu kadardı. Bu arada şu anda Dorukhan e, yedi ay yirmi beş günlük falan. Şu andaki bizim e, miktarımızı söyleyeyim. Bir çay bardağını geçmeyecek şekilde, yani her öğünde bir çay bardağını geçmeyecek şekilde öğünümüzü ayarlıyorum. E, kahvaltı yapıyor. Kahvaltıda da genel <laughs> kahvaltıda da genelde e, yumurta ve pekmez muhakkak oluyor. Geri kalanlar ekstralar labne peynir veyahut da lor peynir, e, bebe bisküvisi oluyor olmuyor. Yani ama dediğim gibi her sabah muhakkak bir yani yarım yumurta sarısı daha doğrusu. E, bir de bir kaşık pekmez muhakkak yiyoruz. Ee, onun haricinde eğer sorularınız varsa alta veya Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi açıklamalar kısmına da bırakacağım. Ee, oradan da bulabilirsiniz. Ek gıdaları sabitledim. Anneciğim bir dur.
Ek gıdaları e, öne çıkan hikayelere sabitledim. Aynı zamanda takip ederseniz gün gün e, ne yediğimizi siz de görmüş olursunuz. Tarifleriyle beraber paylaşıyorum. Evet, Dorukhan madende ağladığına göre artık Dorukhan'ın yemeğine geçebiliriz. E, videoyu beğendiyseniz beğene basıp e, abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.